Ey Kudüs! Ey hüzne yakışan şehir! Ümmetin solgun çiçeği, ölümden öte vatan. Göklerin övüncüsüsün sen, söylemeye dudak arayan en güzelinden kalem. Sen ki İstanbul'a ayna, Mekke'ye kardeşsin. Yer senden açar göğsünü, fahri alem göğe çıkarken. Şairin koluna saatsin ey Kudüs. Ümmetin sinesine sancısın. Müşfik anasın ruhlarımızı besleyen. Bir şehirsin ki görünenin ötesi kadar cennet coğrafya, varlığıyla imtihan. Ezelden ufuksun çağları aydınlatan. Ey mührü kayıp sandık, nerededir gönül semamızı kapıları açacak komutan? Bilirim, şiir yazılmaz ölüme, eşiğe baş koyarken kahraman. Bak, Kudüs'e nasıl da ah olmuş, milyon dil ile arşta figan. Ya size ne demeli, ey akan kanı yudumlayan dünyanın merhameti? Siz ki aklın kuyularına vicdanın aynasını attınız. Söyleyin, kuşkulu bakışlarınızla gargat ağacını siz miydiniz çoğaltan? Şimdi hangi suya katayım acının alaca rengini? Onca şivekarın dilinden nasıl toplayayım ağıtları? Ah, hangi dalda kurutayım ki toprağı ıslatan gözyaşını? Ahımdır kalbinizi sağır eden. Ruha huşusun Kudüs. Müminler seninle serinletecek yüreğini. Ey Kudüs! Hatırındır çöl kurusu yüreğe rahmet yağmuru yağdıran. Bil ey aşkın ve hüznün şehri, ne yağmurları unuturuz, ne de gül kokulu ufuklarını. Yere düşürmeyiz nebilerin sözünü.
Kudüs sensin. Asırlar boyu canımıza can katan canan. Ey hüzne yakışan şehir, ölümden öte vatan. Şairin koluna saatsin sen. Ey hüzne yakışan şehir, ölümden öte vatan. Şairin koluna saatsin sen. Şairin koluna saatsin sen.